Merhaba arkadaşlar, IP versiyon 6 labımızın sonuna geldik. Artık bilgisayarımızı IP versiyon 6 ile internete çıkaracağız. Oradan da drvnetwork.com'a web sitesine erişeceğiz ve labımızı sonlandıracağız. Evet, hemen şimdi labımızı yapalım. R1'imizi bir açalım. Böyle çekelim. Şunları da ortalayalım. Konfigürasyon moduna girdik. Şimdi ben notlarımızı bir bakalım. Buradan bunu bir kopyalayalım. Bir yapıştıralım, inceleyelim. Biz burada ne amaçlıyoruz? Şimdi bu internete çıkış route'umuz bu arkadaşlar. Default route. Şimdi bizim hedefimiz ne? İnternet. İnternetin IP'sini biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Versiyon 4'te ne yapıyorduk? 0.0.0 diyorduk. Mask'ını da o şekilde giriyorduk. Burada da bu arkadaşlar. Default route'umuz bu. İnternetimizin route'u. Şimdi bizim hedefimiz neresi? Bu R1'imizdeyiz şu an. Onu dikkatli takip edin. R1'imizdeyiz. Diyoruz ki internete erişmek için 201'e gidin. Yani 202.2.1'e gidin diyor. Bu nerenin adresi? R2'nin burası arkadaşlar. Hemen şu topolojimizden açalım. Yok, yanlış yazmışız. Orası değil arkadaşlar. Notum yanlış. Şimdi hemen bunu silelim. Evet, topolojinin önemi bu arkadaşlar. Şimdi bunu normalde anlayamazdık. Yani buradan IP versiyon 6 bir sürü bir sayı öbeği var. Yani kafanızda tutmanız, hafızanızda tutmanız imkansız. Unutabilirsiniz. Şimdi bakalım burada. 102. Şimdi biz internete çıkacaksak buradan, şimdi biz bu bilgisayarı internete çıkartacaksak, internete gitmek için, yani buraya gitmek için bu R2'nin bu bacağını kullanmanız gerekiyor. Yani R2'nin 00'ını kullanmanız gerekiyor. 102. Hemen bunu da 100 oklarla gelelim. 2. Evet, şu an internete çıkacak trafiği R2'ye yönlendirdik. Peki R2'miz ne yapacak arkadaşlar? Hemen R2'mizi açalım. Konfigürasyon moduna girelim. Notlarımızı yine açalım. Şimdi internetten bize bir trafik gelecek değil mi? Buradan bir trafik gelecek. Hedefli trafik gelecek. Çünkü bu gönderdiyse buna hedefli bir trafik gelecek. Yani bir yapıştıralım. IP versiyon 6 route. Hedefimiz neresi? Burası arkadaşlar. Burası 10. VLAN 10'un bloğu arkadaşlar. VLAN 10 bloğuna diyor. Nereden erişeceğiz diyor. Nereden erişeceğiz? R2'nin bu bacağından. Hemen topolojimizi bir açalım. R2'nin bu bacağı neymiş? 101. Bakalım bir. Evet, bunu doğru yazmışız. Evet. Şu an işlemimiz bitti. Şu an erişmesi gerekiyor. Ama bir bakalım. İnceleyelim. Web browser'ımızı açalım.
Dr www.drv nokta pardon drvnetwork.com. Sanırım gitmiyor. Bakalım, bir zamanı ilerletelim. Evet, hostname'i çözemedim diyor arkadaşlar. Ben burayı çözümleyemedim diyor. Demek ki bir erişemiyor. Bir sıkıntı var. Burada ne yapacağız? Ben aslında bunu da göstermek istedim. Şimdi hemen bir büyütelim arkadaşlar labımızı. Simülasyon moduna geçelim. Show all none diyelim. Filter diyelim. IP versiyon 6'ya gelelim. Bir ping paketlerimize bakalım. Şimdi PC'mizden DRV Network'e bir ping diyelim arkadaşlar. Evet, paketimiz başladı gitmeye. R1'imize gitti. R2'mize gitti. Buradan, evet, burada bir şey oldu. Burada paketimiz drop oldu arkadaşlar. Açalım bir. Burada arkadaşlar IP versiyon 6 Unicast Routing is disabled diyor arkadaşlar. Router'da diyor bu paketi diyor kapattı diyor. Evet. Sorunumuzu çözmüş olduk. Bu şekilde de görmüş oldunuz. IP versiyon 6 Unicast Routing. Hemen yeniden başlayalım. Bir büyütelim. Real time'e gelelim. Bilgisayarımızı açalım. Unresolved diyor arkadaşlar. Hostname çözülemedi. Yani erişemiyorum diyor. Bunu biliyoruz zaten. Bir daha diyelim. Evet, geldi arkadaşlar. Şu an DRV Network'e eriştik. Bir sıkıntı yok. Lab'ımız çalışıyor. IP versiyon 6 ile ilgili temel labımız da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.